Beni Şii ilan etmiş bir çömez, bir ahlaksız çömez. Düne kadar ağa babaları saldırırdı üstüme, şimdi çömezlerini saldırtıyorlar terbiyesizce. Ciddiye almamıştım ama şöyle bir iki soru gelince demek ki insanlar bu tip zevzeklikleri de ciddiye alıyorlar. Allah aşkına benden Şii olur mu? Benden Şii olur mu? Şia'nın bir numaralı akidesi imamet. Benim imamet teorisine evet diyebileceğimi tahayyül ve tasavvur edebiliyor musunuz? Şia'nın akidelerinden biri vasiyettir. Benim Allah Resulü'nün bir sultan gibi yerine bir veliaht tayin edebileceğine inanmama inanıyor musunuz? Böyle bir şeye benim gibi biri inanabilir mi? Peygamberlikle saltanat, imametle saltanatın birbirine sürtsen bulaşmayacak olduğunun kitabını yirmi bir yıl evvel yazmış bir insan olarak, İmamlar ve Sultanlar kitabının müellifi olarak böyle bir şeye ben evet diyebilir miyim? Hazreti Ali'yi severim. Hazreti Ali damadı şehriyari olduğu için sevmem. Peygamberimizin yeğeni olduğu için sevmem. Hazreti Ali adam olduğu için severim. Adam olduğu için. Evet. Çok severim hem de. Ama adam gibi bir adam olmanın örnek bir hayatını ortaya koyduğu için severim. Tahkik ehli olduğu için severim. Taklit ehli olmadığı için severim. İlim ehli olduğu için severim. Film ehli olmadığı için severim. Onun için benim vasiyet gibi bir inanca, bir itikada sahip olmam mümkün. Üçüncüsü, Şia Mehdi'ye inanır. Ben, düşünebiliyor musun? Ben ve Mehdi.
Hepiniz Mehdi'siniz diyen ben değil miyim? Evet, Mehdi hidayete ermiş demek. Hidayete ermeseniz burada ne işiniz? Biiznillah. Mehdi siz. Gelecek ha? O ta Zerdüştizm'den kalan, Yahudilikten süzülen, ya Hristiyanlıktan süzülen, kırk kere dönmüş, takla atmış ve ondan sonra süzülüp gelmiş. Önce Şia'nın içine girmiş, sonra da Sünnilerin içine girmiş. Şu Mehdi gelecek diye bekleyen Sünnileri ne ilan edelim? Dolayısıyla daha saymayayım, kırk tane sayarım böyle. Onun için utanmadan bunu söyleyebiliyorlar. Peki niye söylüyorlar? Niye söylüyorlar biliyor musunuz? Şia'yı kendileri gibi tekfir etmediğim için. Mezhepcilik yapmadığım için. Ben Sünni olarak kendimi tanımlamayıp Müslüman olarak tanımladığım için. Allah'ın kıymetine kanaat gösterdiğim için. Allah'ın benim için seçtiği izme itiraz etmediğim için bozuluyorlar. Huve semmâkumul muslimin. O sizi Müslüman olarak isimlendirdi buyurdu mu Kur'an'ında? Buyurdu. Ve men ahsenu kavlen mimmen da'a ilallahi ve amile salihan ve kâle inneni minel muslimin. Ben Müslümanım diyenden daha güzel sözlü kim olabilir buyurdu mu Kur'an'da? Buyurdu. Ben de ben Müslümanım demekle yetindim. Ve kendimi mezhebimle tanımlamadım. Mezhebi dinleştirmedim. Dinin yerine koymadım. Dahası innemel mu'minune ihvetun ayetine iman ettim. Ümmetin birliğine, İslam birliğine inandım. Ümmetin vahdeti için çırpındım bugüne kadar. Ölünceye kadar da ümmetin vahdeti için çırpınacağım. İslam birliği benim hayalim. Bunun kitabını yazalı da yaklaşık on dokuz yıl oldu. Dolayısıyla hocam o ütopya, o senin ütopyan. Bu da benim ütopyam olsun ya. Varamazsam uğrunda ölürüm ya. Desinler ki o da İslam birliği diye diye gitti.
Olsun. Suçum bu olsun. Kusurum bu olsun. Ben de böyle diye diye gideyim. Müslümanların vahdeti diye diye gideyim. Olmadı mı? Olmazsa olmasın. Ama ben bu duayla öleyim. Rabbimin huzuruna da bu duayla.